Selamlar. Maske filminde görünmüş ve ün kazanmış olan, filmden ayrı animasyonlarda ve çizgi romanda da Stanley Ipkiss'in sahip olduğu doğaüstü eşyanın, yani maskenin nasıl ortaya çıktığı tam olarak bilinmiyor. Hem animasyon hem film hem de çizgi romanda farklı anlatımlar mevcut. Videoda da hem maskenin ortaya çıkışıyla alakalı orada anlatılanlara giriş yapacağım, hem de maske kullanıcısına nasıl özellikler sağlıyor onlardan bahsedeceğim. Bu arada Dauntless'tan bir süper teşekkür gelmiş. The Boys'un tüm hikayesi gelir mi diye sormuş. Valla o hikaye hem biraz aykırı bir hikaye hem de çok fazla açık sahne var. O yüzden o hikayeye giriş yapmak birazcık sıkıntı yaşatabilir bana. Bir düşüneyim, duruma göre belki bir içerik gibi bir şey ayarlamaya çalışırım. Desteğin için de çok teşekkür ederim. Kesene bereket diye söylemiş olayım ve konumuza dönecek olursak. Şimdi ilk olarak Maske filminde silinmiş olan bir tane sahne mevcut. Bu sahnede milattan sonra 10. yüzyılda Leif Erikson ve bir grup Viking gemiyle New World, yani yeni dünya olarak bir tane yerin sahiline geldiği gösterilmiş. Geldikleri gibi de hiç vakit kaybetmeden hemen sahile bir tane çukur kazmaya başlıyorlar. Açtıkları bu çukurun içerisinde de bir tane kasa atıyorlar. Kasanın üzerinde maskeye benzeyen şekiller çizilmiş. Yani kasanın içinde filmin konusu olan maskenin olduğu ima edilmiş. Devamında da Leif Erikson oraya getirdikleri cadıya seslenip kasayı büyü yapmasını söylüyor. Bu büyü artık mühürlemek için mi o kasayı yoksa lanetlemek için mi belli değil. Ama büyücü kasayı okuyup üflerken havayı kara bulutlar kaplamaya başlıyordu. En sonunda da bu maskeyi bulan kişi sen de gerizekalısın gibi değişik değişik laflar söylüyordu. Gösterilmemiş olan bu sahnede anlatılana göre maskenin yaratıcısı ve asıl sahibi İskandinav mitolojisi tanrısı olan Loki'ymiş. Daha sonra Stanley'nin danıştığı Arthur Newman'ın anlatımına göre Loki evet bu maskenin sahibi olabilirmiş. Ancak bundan ayrı bir tane daha ihtimal mevcut. O da şöyle. Loki bildiğiniz İskandinav mitolojisinde God of Mischief, yani fesatlık tanrısı olarak geçiyor. Evrendeki anlatıma göre de Loki yaptığı bu fesat işlerden sonra sürgün edilmiş. Sürgün edildiği yerde bu maskenin içi oluyormuş aslında. Yani maskenin sağladığı bu güçler içindeki Loki sayesinde oluyormuş. Ama tabi yanlış bilgi aktarır gibi olmasın, İskandinav mitolojisinde Loki'nin yaptığı ya da hapsedildiği maske üzerinde herhangi bir anlatım yok. Yani Maske filmindeki maskenin Loki ile bağlantılı bir eşya olma olayı tamamen film için yapılmış bir kurgu. Bu arada God of War Ragnarok oyununda bu maske ile alakalı bir tane gönderme yapılmış. Ama o da yine hikaye oyunla güzel bir entegre olsun diye ayarlamış. Yani yine normal mitolojideki Loki ile bir bağlantısı yok onun da. Animasyon serilerinde yapılan anlatıma göre de bu maskenin kim tarafından yaptığı hala belli değil. 11. yüzyıl civarında Avrupa'nın İskandinav bölgesinde yapılmış diye düşünülüyor ilk başta. Ki böyle düşünülüyor diye söylememin sebebi de şu. Maskenin animasyonlarındaki ilk sezonun 6. bölümü Shadow of Skillet olarak geçiyor. Burada bahsedilen Skillet aslında bir tane karakter.
4000 yaşında gölge perisi gibi bir şey oluyormuş bu. Animasyondaki anlatıma göre kendisi canlıların gölgesini çalıp gölge bölgesine götürüyormuş. Götürüp ne yapıyor bilmiyorum ama çaldığı gölgelerle birlikte kişinin gençliğini de alıyormuş orada. O sayede de 4000 yıldır genç bir çocuk gibi görünmeye devam edebilmiş. Ve kendisi maskenin en yakın arkadaşlarından bir tanesi olduğunu iddia ediyor. 4000 yıl civarı zamandır yaşayınca da maskenin yaratılış tarihinden itibaren kullanan kim varsa onların hepsini tanıyormuş. Bu arkadaşın anlattığına göre Abraham Lincoln ve Hun İmparatoru Atilla'ya kadar bu liste bayağı bir uzanıyormuş. Hun İmparatoru Atilla'nın 453 yılına kadar görevine devam ettiği ve en eskisi olarak kabul edilirse maskenin yaratılışı 5. yüzyıl civarı diye düşünülebilir. Animasyon da bu şekilde. Çizgi roman evrenindeki maske durumu bunlardan biraz daha farklı. Bu evrende sıra dışı özelliklere sahip maske Afrika'da yaşamış ve kim olduğu bilinmeyen bir kabile tarafından yapıldığı iddia ediliyor. Daha doğrusu maske ilk başta kabile üyeleri tarafından yapılmış, ardından kabiledeki şamanlar kadim bilgilerini kullanarak içerisine mistik güçler yerleştirmiş. Bu mistik güçler sayesinde de maskeyi kullanan kişi normal zaman diliminde yaşadığı halde çizgi film evrenindeymiş gibi hareket edebilir hale geliyor. Bakın yanlış anlaşılma olmasın. Karakterin kendisi çizgi film karakteri gibi hareket etmiyor. Kendisi gayet normal günümüzdeki evrende ancak çizgi film evrenindeymiş gibi aksiyonlar alabiliyor. Bu ikisi farklı şeyler. Yani maskeyi taktığı gibi Bugs Bunny ya da Roadrunner gibi bir karakter haline gelmiyor. Yine normal bir insan ama Bugs Bunny veya Roadrunner gibi karakterlerin yapabildiklerini yapabiliyor. Maskenin aslında ortaya çıkışı ile ilgili olaylar bu şekilde. Maskeyi takarken dönüşüm için gerekli olan şey ise maskenin bir tane canlının yüzüne yakınlaşması. Eğer maske kullanacak kişinin yüzüne yeterince yakınlaşırsa ahtapot misali kişinin yüzünü vakumlamaya ve kendisine doğru tamamen çekmeye başlıyor. Devamında da simbiyotik bir yapıya girerek kişinin kafasını tamamen kavramaya başlıyor. Bu süreç devam ederken maske bağlanmaya çalıştığı kişinin yüzüne, elmacık kemiklerine, kulaklarına, çenesine ve diş yapısına travma yaşatacak seviyede bir baskı uyguluyor. Bu baskı hem insanken maske formuna geçerken hem de maske formundan insan formuna çıkarken yaşanıyor. Maske formuna geçtikten sonra da kişinin kafa bölümü tamamen parlak yeşil bir maddeyle kaplanmış oluyor. Bu madde direkt cilt dokusu yapısında. Yani metal veya başka herhangi bir materyal gibi düşünmeyin bunu. Yine deri gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Şimdi biz böyle anlatınca bir şekilde maskenin sağladığı özelliklere de girmiş olduk. Ama öncesinde maskenin ayrı bir kişiliği olup olmadığından da bahsedeceğim. Şöyle ki maske kullanan kişiye göre, yani bağlandığı kişiye göre farklı farklı hareketler sergileyebiliyor. Kişinin bilinçaltına kadar erişip arzuladığı ne varsa oradaki istekleri baz alıyor ve sonra yeni bir karakter ortaya çıkarıyor. Yani kişi maskeyi taktıktan sonra ruhsuz, pislik, Allah'ın manyağı bir karaktere de bürünebilir.
Aynı şekilde 10 yaşındaki çocuk halimize de kendimizi götürebilir. Buradaki kilit nokta tamamen bilinçaltı ile alakalı olması diyeyim ve geçelim güç ve yapabildikleri mevzusuna. Şimdi maske kullanıcısına sınırı olmayan gerçekliği bükebilme benzeri bir güç sunuyor. Bu güçler sayesinde çantasından veya ceketinin iç cebinden bazuka, tank ya da ona benzer fizik kuralları dışına çıkmış ekipmanlar çıkarabilmesini sağlıyor. Ancak bu sadece bir şeyleri yoktan var etme üzerine kurulu değil. Filmlerde ya da animasyonlarda da görmüşsünüzdür. Kendi fiziksel özelliklerinde o fizik kurallarının olmadığı koşullarda değiştirme imkanına sahip. Bu sayede aldığı hasarlar ne kadar büyük gibi görünse de çok minimal düzeyde oluyor. Hatta buna yok hasar almıyor bile diyebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Bükebildiği özellikler sayesinde de karakter süper insan gücü, dayanıklılığı, hızı ve çevikliği gibi özellikler de elde ediyor. Hızını da şöyle söyleyeyim. Bir anda hiç olmadık yerlere ışınlanır gibi hızlı hareket edebiliyor. Bu bazı yerlerde zamanda yolculuk yapması gibi yorumlanıyor. Ama öyle bir şey değil. Sadece hızlı hareket ediyor kendisi. Sahip olduğu bu bükebilme gücüyle gözlerinden ışın demetleri atabiliyor. Anında lastik kadar esnek hale gelebiliyor. Örümcek hislerine benzer şekilde tehlike sensörlerine de sahip olabiliyor. Muazzam bir eğime sahip zaten ya da hiç olmadık bir yerde tamamen boşluk içerisinden de müzik de çalabiliyor. Hani herhangi bir şeyi ortaya çıkartmasına gerek yok, öyle söyleyeyim. Rakiplerinin yaptıklarını birebir de kopyalayabiliyor. Kıyafetlerinden tutun kendi fiziksel görünüşüne kadar ya da istediği objeyi yoktan var edip aldığı bütün hasarlara rağmen hiçbir şey olmamasına kadar bütün bu özellikler Toon Force olarak isimlendirilmiş. Bu isim de kartundan geliyor tabii ki anlaşılır şekilde. Yani özetle çizgi filmlerdeki fizik kurallarını kullanabilme gücüne Toon Force deniyor. Bu güç sayesinde çizgi filmlerde gördüğünüz gerçeklik dışına çıkmış her olayı normal evrenlerde de yapabiliyorsunuz. Olay bu. Bunlardan farklı olarak çizgi romanda ekstra bir durum daha mevcut. Çizgi romanda maskeyi kullanan kişinin zekası da artıyor. Yani normal zamanlarda daha da akıllı bir kişiye de dönüşüyor orada. Ancak elde ettiği bu zekaya karşılık olarak da yine normal karakter akıl sağlığını kaybetmeye başlıyor. Bu durum maske formunda kaldığı sürenin uzunluğuna göre artarak devam ediyor. Diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz. Ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Onun dışında canlı yayınlarımızda da yine sorularınızı direkt olarak bana yönlendirebilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy.